Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, yepyeni bir Fanny videosuyla karşınızdayım. Maçta videodaydım aslında. Ee, ama videoda yanlışlıkla kapattım. Ee, bu yüzden de şimdi yeniden çekiyorum. Ee, Sicilyon'la iki girdik. Ve Avrupa'ya attı. Güzel bir maçtı. İzlemeni istedim. Ee, beğenip abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler.
Our turret has been destroyed. Bu bir oyun. First blood.
Ee, ilk killimizi bu şekilde aldık. Ee, hemen sağ tarafımız, tarafımızdaki e, duvarlardaydı Balmond. İp kaçırmamak için gayet sakin oynadım. Ee, rakibi bekleyerek hareket ettim. Ve böylelikle ilk killimizi almış olduk.
Ally has been slain.
Ee, arkadaşlar bir de yorumlar geliyor işte ip kaçırıyorsun falan filan diye. Ee, bu her Fanny oyuncusu ip kaçırabilir yani. Global bir de olsanız gayet doğal. Burada kuleden bayağı hasar yedim. Kuleye öldüm.
Destroyed a turret. Ally has been slain.
Blue'umuz yok şu anda. Rakibi sadece baitliyoruz.
Ally has been slain.
Buradan tekrar farm edip base atacağız. Popol'un farmı iyi. Bizimki de onunkinden biraz daha iyi.
Request backup.
Blue'umuzu alıp yine rakibin üstünde baskımızı kuracağız. Aslında bu hesap Fanny oynamak için hiç uygun değil. E, amblem setleri bayağı düşük. Ama ben arada yine girip oynuyorum. Çünkü bu hesaptan devam edeceğim ileride.
You have slain an enemy. Ally has been slain. Double kill. Triple kill. Maniac.
Burada e, güzel oynadık. Bayağı manyak attık. E, ama Popol'u görmemiştim. Popol sonradan geldi ve e, bizi öldürdü. Rakipten öne geçtik bu sayede. Popol da düşmüş oldu. E, Pharsa onu öldürdü.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
E, burada orman yükümü tamamlamaya çalışıyorum. E, orman temini çıktığım için orman yükü bayağı önemli. Saldırı gücü veriyor size ekstradan. Tabi bu saldırı orman temi. Yani bayağı O P. Arkadaşlar e, lütfen abone olun ve yorum like atın. Daha kaliteli videolar atabilmem için e, biraz daha gelişmem lazım. Burada maalesef e, Baren'in skilline resmen kafa attık. Eudora'nın da stun'ını yedik. Bu yüzden de öldük.
Seni vurduğumda ölmek isteyeceksin. An enemy has
Mia'yı öldürdü bizimkiler. Şuraya hemen ileri alayım.
Ally has been slain. Ally has been
Blue'umuz yokken yapmamız gerekeni yapıyoruz. Farm dönüyoruz, orman kesiyoruz. Minyon diyoruz vesaire.
You have slain an enemy. Ally has been slain.
Burada buff'ımız yok ve double kill alıyoruz.
Efendim, emriniz nedir? Enemy killing spree.
Şöyle ileri sarayım. Blue'umuzu alıp yine oraya oynayacağız. Red'imizi de aldık. Mia red almadı. Ben aldım.
Our turret has been destroyed.
Burada direkt ultiyle almak istedim.
An enemy has
Kill Mia'da kaldı. Olsun, önemli değil.
mega kill. Double kill.
Burada yine bir güzel bir oyunla double kill'imizi almış olduk. Ee, karşıda büyücüler vardı. Ee, bu yüzden Midas'ın kılıcını tercih ettim. Siz de eğer karşıda büyücüler varsa tercih edebilirsiniz. Burada yine Balmond'u e, güzel bir komboyla kesmiş olduk. <clears throat> Şöyle yine sarayım. Kaplumbağa alacağız. Orada yine bir fight var. Burada ipi biraz daha yakına atabilirdim aslında.
Double kill.
Kötü oynadım olsun. Yani kötü oynadım ama yani takım killleri aldı. Sıkıntı yok.
Destroyed a turret.
Mid kulesini de aldık. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz lütfen yoruma e, funny yazabilir misiniz? Yani ne kadar izlediğinizi öğrenmem için.
Legendary. An enemy has been slain. Double kill. Request backup.
Ee, üstümüzde üç tane buff var. Bayağı güzel farmladık bu maç. Skorumuz da bu şekilde. Ee, birkaç gündür Fanny oynamıyordum. Bu yüzden elim biraz soğuktu. Arada kapan, kaçan ipler olduysa kusura bakmayın. Genellikle killer bizimkilerde kaldı ya. Hasarı ben verdim ama
Request backup.
önemli değil. Takımımızdakiler de öne geçiyor sonuçta.
Team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Yani burada Vali'ye gidecektim ama Cecilion onu çıkardı. Yani oyunun sonlarına doğru yaklaşıyoruz.
Ally has been slain. Legendary.
Burada double kill'imi aldım yine. Bloom'a döneceğim.
Mega kill.
Şöyle yine hızlandırayım. Base atıyorum. Rakibe göre item çıkarsanız maçta daha çok rahat edersiniz.
An enemy has been slain. Ally has slain.
Lord'u da aldık.
Ally has been slain. Killing spree.
Kill yine parçada kaldı. Son vuruşu aldı. Hasarı yine ben verdim ama. dokuz asistle oynuyoruz bu arada. Tanktan çok asistimiz var.
Buff aldık. Vale'yi bu şekilde tekledim. Popol'la düz vuruşla kestim ve e, maç bu şekilde bitmiş oldu. Hasarımı da göstereyim. Sonra kapatalım videoyu. M V P olduk. on yedi üç dokuz oynadık. Ee, abone olup yorum atmayı unutmayın. yüz otuz beş hasarlı oynamışız. yetmiş altı K vurmuşuz. Lütfen abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler.